Arkadaşlar merhaba. Size bugün Daniil Dubov'la Sergey Karjakin arasında gerçekleşen bu oyunu analiz edeceğiz. Ve biliyorsunuz Daniil Dubov Airthings Masters turnuvasında Magnus Carlsen'i elemişti ve bu oyun iki bin yirminin en güzel oyunu olarak kabul edilir. Hazırsanız başlıyoruz. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört. İtalyan açılışı. Fil C beş, C üç, D dört sürmek istiyor. At F altı, D dört. E çarpı D dört, B dört. Fili istedi. Fil B altı, E beş. Şimdi de atı istedi. At E dört. Sergey Karjakin C üç piyonunu istiyor. Ama Daniil Dubov yine atı istiyor. At çarpı C üç, at çarpı C üç, D çarpı C üç, fil G beş. Görüyorsunuz burada fil ve at neredeyse hiçbir şey yapmıyor ve burada Daniil Dubov Sergey Karjakin'i zorla at E yedi ya da F altı sürdürtecek. At E yedi geldi. Rok H altı, fili kovdu. Fil H dört, rok. Gördüğünüz gibi at açmazda kaldı. Kale E bir. Burada rahatlamak için D altı sürerseniz E çarpı D altıdan sonra E yedideki atınız boşta kalıyor. Vezir E sekiz açmazdan çıkmaya çalışıyor. Fil B üç. O da fili kaçtı. Fil çiftini vermek istemiyor tabii ki. Çünkü buradaki fil çok güçlü. A beş ve inanılmaz güçlü bir hamle geliyor arkadaşlar. Fil F altı. Bu hamle size bu oyunu anlatmamın ilk sebebi. Burada eğer G çarpı F altı alırsanız E çarpı F altı geliniyor ve siz atınızı tutamıyorsunuz ve eğer Şah sekiz gibi başka şeyler yapmazsanız da F çarpı yediden kaleniz düşüyor ve zaten yorganınız da yırtılacak alırsanız. A dört. Gördüğünüz gibi buradaki fil çok güçlü dediğim gibi ve bu yüzden Sergey Karjakin buradaki piyonu feda ederek fili buradan saptırmaya çalışıyor. Daniil Dubov almıyor piyon fedasını, fil C dört oynuyor. At G altı, vezir D üç. Gördüğünüz gibi burada filin etkisiyle beraber vezir çarpı G altı isteniyor. D beş, E çarpı D altı, fil E altı. Sonunda filini çıkmayı başardı Karjakin. Ama burada size bu oyunu anlatmamın ikinci sebebi geliyor arkadaşlar. Burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz hamleyi. Hamleyi söylüyorum. Vezir çarpı G altı. Vezir fedası geldi. F çarpı G altı. Kale çarpı E altı. Fil gitti ve açarak şahlar konumu var. Vezir F yedi, fil çarpı C üç. Sanat eseri bir hamle. Şah sekiz, Kale E dört. Şimdi veziri istiyor. Vezir F beş, kale E yedi. Şimdi Daniil Dubov hiç durmuyor. G yediyi de istiyor. Kale G sekizde kalesini vermek zorunda kalıyor Sergey Karjakin. Daniil Dubov hemen alıyor kaleyi. D çarpı C yedi sonra. Vezir C iki ile fili tehdit ediyor. Daniil Dubov tabii ki vermiyor. Fil çarpı F iki şah. Şah H bir. Fil B altıya geri döndü. H üç. Şah H yedi. Kale E bir. A üç. Şah H iki. Arka sıra matları olmamak için böyle bir şey yaptı Daniil Dubov. G beş sürdü. At D dört. Gördüğünüz gibi bu hamlede veziri tehdit etmiş oluyorsunuz. Vezir C dörtte B dörtteki piyonu istedi Sergey Karjakin. At F beş. Vezir çarpı B dört alıyor. Arkadaşlar burada e, hamle kale C bir ama eğer burada kale çarpı G yedi alırsanız siyahlar da alıyor ve sonra vezir çıkarsanız burada vezir çarpı E bir, sonra fil çarpı G yedi alırsanız böyle taş önde kalıyorsunuz tamam ama fil G bir, şah H bir, fil F iki, şah H iki, vezir G bir ile mat oluyorsunuz. Daniil Dubov bunların hepsini görüyor. Böyle, şöyle geri alayım. Hı. Kale, kale C bir oynuyor. Şah G altı. Bu sefer kale çarpı G yedi alınabiliyor. Şah çarpı F beş. Kale çarpı G sekiz. Gördüğünüz gibi bu piyonun vezir çıkmak için, vezir çıkmaması için yapılacak hiçbir şey yok. Bu yüzden fil çarpı C yediden filini feda etmek zorunda kalıyor Sergey Karjakin. E, fil çarpı C yedi, vezir B iki, kaleyi istedi. Kale C beşte şah çekti. Şah E dört, kale D sekiz. Şah bu yataydan uzak tutmuş oldu. Ve burada terk ediyor Sergey Karjakin. Arkadaşlar burada örneğin B altı yaparsanız, çünkü terk etmesinin nedenini söylüyorum arkadaşlar. Böyle boş bir hamle yaparsınız B altı gibi. Kale E beş geliyor. Burada eğer şah F dört gelirseniz kale F sekizde muazzam bir mat oluyorsunuz. Ve burada kale E beşe vezir çarpı E beş almak zorunda kalıyorsunuz. Bunu da alıyor. Şah çarpı E beş. Kale B sekiz. Piyonu da tutamıyorsunuz zaten artık. Kale eksik, bu garanti kayıp oluyor. Bu yüzden Sergey Karjakin burada terk etti. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.